Kaderin Cilvesi'nin yeni bölümünden herkese merhabalar. Geçen bölümde kızımız e, böyle nasıl diyeyim bir kadın sığınma evi tarzı bir yere yerleşmişti. Ve temizlik işleri yapmaya başlamıştı. Böylece para kazanıyordu. Şimdi bu bölümde de yine devam edelim. İlk önce ihtiyaçlarına bakıyorum. Ee, tuvaleti varmış. Yemek yemesi gerekiyormuş ve de banyo yapması gerekiyormuş. Bu masadaki yemeği de ye bakalım. Ziyan olmasın. Bozuk değildir herhalde. Bunu yiyelim. Bu tabak kirlenmiş. Onu zaten temizleriz sonra. Hadi bakalım. Önce bir banyo işini hallet. Sonrasında da onunla karnını doyursun. Süper. Hadi bakalım banyosunu yapsın. Ee, bu arada şeyi de e, kızı Bree'yi de bugün annesine bıraksın diye düşünüyorum. Normalde Bree'yi okula gönderiyorduk falan ya. Bu sefer Bree'ye götürelim. E, yani rica etsin annesinden. E, o baksın. E, Maya dönmüş artık. Mesela şeyden, gezilerinden dönmüş. E, onun yanına gidelim bugün. Hem olanlardan falan da pek bir haberi yok. Hem ona durumu anlatırız. İşte bakalım Mayra ne diyecek. Eh kızım kırklandın ha. <laughs> Nasıl bir yıkanmaktır bu, anlamadım. Hı, tamam. Bree hala uyuyor. Evet, şimdi yemeğini falan da yesin. Böylece karnı da doymuş olacak. Sadece eğlencesi... Ha bu şey pardon, Bree'nin eğlencesi düşükmüş. Aman seninle de bir oyuncak veririz. Onu hallederiz. Oh maşallah. Rain yanına bir de çayını çıkarttı. Mis gibi. <laughs> Kahvaltı işini halletti. Bree'nin zaten karnı tokmuş. Ee, artık uyanınca onu anneannesine götürürüz. Eğer ki anneannesi okula götürüp uyum sağlamasını beklerse onu da yapabilir. Artık ona bırakacağız bu işi. Ama bugünlük Bree'nin bakımını Mayra'ya <laughs> vermeyi planlıyorum. Umarım olur. Hadi bunları da bir temizle. Sadece onunla kalma. Kokuşmuş tabaklar var burada. Bu yeni taze demlenmiş. O zaman buradan bir tane alalım, içelim. Madem ki Bree uyuyorken şöyle bir kahve keyfi yapmasın mı? Yapsın. Evet, onu da yıkadı.
Evet, hadi bakalım. Bir yerden daha yeşil duman çıkıyor. Nereden çıkıyor bu yeşil duman? Evet, hadi bakalım. Bir de kahve keyfisi. Aa, kendini iyi hissediyor, mutlu hissediyor yani. Güzel, sevindim böyle hissetmene. Sanıyorum ki mikrodalganın içerisinde mi bir şey bozulmuş? Ne oldu kız? Tamam, yes de geç. Ee, şimdi sen neredesin? Senin ne problemin var? Tuvalete falan gidiyor. Tamam. Şimdi Ray'nin yazdığı bir tane kitap vardı. Hemen onu postalayalım. Böylece oradan da birazcık para gelmeye başlar. Gerçi temizlikten her zaman daha fazla kazanıyor ama olsun. Ee, bu da onun mesleki hayatı için önemli olacak. O yüzden hemen gel ve hemen onu bir postala bakalım. Yeni yazdıklarını bir yayın evine gönderelim. Hadi kız koş koş koş. Heh. Tamam mı? Gönderdik mi? Tamam, göndermişiz. <laughs> Hadi bakalım. Gönderdik. Tamam. Artık eminim gönderdiğimizde. Bir de burayı kontrol edeyim. Ha, bu zaten yazmak için olan. Ee, bunu biraz okuyup geliştirelim mi kendimize? Hadi birazcık onu oku bakalım. Böylece belki yazarlık kariyerim birazcık daha yükselir. <laughs> Fiona orada güneşlenirken peki Ray'nin kitap okuması havuz başında. Olacak bu kız, olacak. <laughs> Bu arada Kaderin Cilvesi'nin, e, bu bölümden sonra son üç bölümü gelecek. on beşinci bölümde güzel bir final düşünüyorum. Ondan sonra da çarşamba günleri için, e, Inzoi videosu yayınlamayı planlıyorum. Daha öncesinde karakter yapımını yayınlamıştım. Şimdi de, e, ev falan yaparız. Sonra da küçük küçük oynamaya başlarız. Şimdi gidelim bakalım. E, Bree'yi anneannesine bırakmaya. Evet, anneannesi Sulani'de oturuyor. E, bir karavanı var ve orada yaşıyor sevgilisiyle. Ve biliyorsunuz ki babasından kalma evini de kiraya vermişti.
Evet, şimdi geldi. Hadi bakalım. İşte, e, Mayra'nın yaşadığı karavan böyle bir yer. Evet, Mayra da hemen barbekü yakmış. Gel bakalım annene bir sarıl. Hoş geldin anneciğim, seni çok özledim falan desin. Nasıl geçti bakalım seyahatin?
Oh,
Ah anne, sana çok ihtiyacım var. Hayatıma çok şey değişti. Ve özellikle bugün çok ihtiyacım var. Aa, Rain başım çatlayacak gibi. Lütfen benden bugün bir şey isteme.
Ah. Fun and Grabe.
Ee, anne ben ayrıldım.
Chimere Jabi Slawfish.
Ibs, Taringa.
Ne? Sana inanamıyorum.
Jabi.
Neyse, son zamanlarda zaten aranız pek de iyi değildi. O yüzden adına çok üzülemeyeceğim tatlım. Ama anne birazcık zor zamanlardan geçiyorum.
Widaba.
Bir sığınma evine yerleştim. Yani diyorum ki belki de şu büyük babamdan olan evdeki kiracıyı çıkartırız ve ee, oraya ben yerleşirim ha?
Oh, Buster Boob.
Ne dersin? Mayra kaçtı. Mayra iki kelam edecektik. Şuraya gel. Nereye gittin ya? Gel kapıyı çal sen de. Evet, karavanın içine kaçtı. Bri nerede? Ay Bri denize girmiş. <laughs> Ay kıyamam. Bri denize girmiş ya, kıyıda oynuyor. Ee, anne seninle konuşmam gereken şeyler var. Gerçekten lütfen buraya gelir misin acaba? Mayra hiç oralı değil ya. Yani <laughs> zerre oralı değil. Ee, gel bakalım şeyle oyna birazcık. Bri'yle bir oynasana. Hadi buraya gel. Hiç Bri'ye selam vermedin Rain. Torununu hiç... Aman Rain diyorum ben. Niye bunların sürekli ismini karıştırıyorum bugün? Mayra, hiç mi torununu özlemedin? Evet. Mayra'nın durumu bayağı kötü. Hep bir şikayet, hep bir şey. Evet, Rain şimdi ona durumunu anlatıyor. Anne, biraz beni dinler misin lütfen? Ay tabii ki tatlım, seni her zaman dinlerim. Ama yani biliyorsun, o evden kiracıyı çıkartamam. Oradan gelen gelirle geziyoruz. Unuttun mu tatlım? Ah başım çatlayacak gerçekten. Biraz daha derin konulardan bahsedelim. Anne, sana anlatamıyorum galiba.
Lamina Dalpo Patini.
Kadın sığınma evinde kalıyorum dedim.
No.
Ne var kiracıyı çıkartıp oraya yerleşsem?
Shay.
Ay tabii tatlım, ben de bunu çok isterim ama biliyorsun yani başka gelirimiz yok.
Evet, sevgilisi de bir yandan tabii şey yapıyor. Yani Rain, idare edebilirsin. Sen güçlü bir kızsın falan desin. Temizliğe gidiyorum. Bir yandan da tabii ki Bree'nin okulu var. Hepsini karşılamakta çok zorlanıyorum falan desin. Sonra ım, dur şu Maya'yı kontrol altına alayım.
Darboy.
Daha rahat konuşuruz.
Shaby Buli Galan.
Ee, anne.
Yanubi Yanka.
Ama bugünlük lütfen Bree'ye bakar mısın? Okula da götürebilirsin ama beklemen gerekiyor. Benim bunun için pek bir vaktim yok. Okulu çalı- okula çünkü adapte olmakta biraz zorlandım.
Palu Berry.
İstersen burada bak.
Hana.
İstersen de onu götürebilirsin.
Ufa Young.
Benim çalışmam gerekiyor. Evlere gidip temizlik yapıyorum. E, onu da götür Rain. Ne var sanki? Anne saçmalama, bunu kabul etmezler.
Oh,
Ee, Bree, bugün anneannenle kalacaksın tatlım.
Uship Tanquil.
Evet, anneanneni çok özledin değil mi?
Sepane.
Hadi bakalım. Şu dişlerimi fırçalayayım da. <laughs> Ağzı kokmasın. Evet, size iyi eğlenceler dedi ve Bree de yeni evini temizlemek için işte buraya geldi. Şimdi kapıyı çalsın bakalım. Evet, merhaba. Kimse yok mu? Hey, evde kimse yok mu? Heh, buradaymış. Gel bakalım şimdi bir tanışalım. Merhaba, ben temizlik işi için gelmiştim. Ee, adım Rain.
Suli Suli.
Bir gün içerisinde her yeri temizlerim.
Jag Jag.
<laughs> Sonrasında da e, yani ücretimi alırım.
Guma. Widaba.
Eğer memnun kalırsanız size numaramı vereceğim. Sonrasında tekrar beni çağırabilirsiniz.
Parsagop Rebe.
Aa, tabii hemen başla o zaman.
Night. Galmu.
E, fiyat konusu anlaştığımız gibi telefonda zaten konuşmuştuk bunları.
Bob. Widaba.
Çünkü sonrasında bazıları paramdan kesmek falan istiyorlar.
Goofa excellent. Gidaba. Nayavuna Noosh.
E, bu konuda şimdiden anlaşırsak çok iyi olur.
Oh, Frosh. Ubate. Ubate.
Evet, şimdi hemen temizliğe başlayalım o zaman. Ee, nereden başlayalım? Şurada bir tane banyo var. Hadi banyodan başlayalım o zaman. Gel bakalım, önce bir e, tuvaletini yap. Ondan sonra tuvaleti temizleriz. Sonra da banyoyu falan temizleriz.
<laughs> İlk önce tuvaletini yapsın, ondan sonra temizliğe başlayacak. Aa, lavabolar varmış burada. Hemen bu lavaboları da ovarız. İtinaylı lavabo o olur. Buradaki parfümlerin kokusunu merak etsin ve denesin. Böyle Rain'in garip özellikleri var. Böyle merak ediyor bazı şeyleri. Yani aslında başkasının eşyalarını izinsiz kullanabiliyor. Böyle bir kötü özelliği de var Rain'in. Kızacak mı zannettim. <laughs> Gelip kızıyormuş parfümünü neden sıktın diye. Evet, şimdi küveti olsun bakalım. Aa, bu kadın da hamile.
Uh, where?
Ne kadar çok hamile simimiz var. Yani geçen gittiği evdeki kadın da hamileydi. Bu da hamile.
Aha.
Maşallah. Vallahi sim alemi bayağı şey şu anda. Mart ayının bereketi sanıyorum ki. Hepsi hamile.
Simze. Blaine.
Evet. Ay, tam da kadın buradayken parfüm sıkıyor. <laughs>
Huh? Bubrona.
Aa, kadıncağızın başı ağrıyormuş. Tuvaleti yaptı. Gel bakayım buraya bir kez daha temizle. Kadıncağız tuvaletini yaptı. Heh, şimdi daha iyi olacak. Sonra başka nereyi temizleyelim? Mutfak. Hemen gel önce tezgahı temizle. Sonra buradaki iki tane lavabo var. Onları da temizle. Sonra şu tezgah, fırını. Bunu temizleyebiliyor muyuz? Evet. Mikrodalgayı da temizleyelim. Hadi bakalım Rain. Her yer pırıl pırıl olsun. Evet, şimdi lavaboları da. Çok hamarat kızımız. Çok maşallah.
Haha.
Evet. Orasını da temizledi.
Galpa.
Bu arada e, yani malum bir deprem oldu. Bizim burada da çok fazla şekilde hissedildi. Bu videoyu yapıp yapmamak, yayınlayıp yayınlamamak konusunda çok kararsızdım. Ama birazcık belki kafamız dağılır diye e, yayınlamak istiyorum. O yüzden hisseden herkese de çok geçmiş olsun demek isterim.
Ah, umuyorum ki daha kötüsünü yaşamayız. Bakalım. Yani birazcık enerjim yoksa sesimde ve bu fark ediliyorsa sebebi budur. Çünkü çok yorgun bir gün geçirdik. Ama yine de birazcık oyun oynayıp kafa dağıtayım dedim. Ve tabii ki bunu da sizlerle paylaşayım istedim. Ah öyle işte. Neyse hadi gel bakalım şimdi bu kızla birazcık konuşalım. Biraz sohbet edelim. Sonrasında biraz bilgisayarını kullanır, kullanabilir miyiz diye soralım. Ee, biz kitap yazıyoruz da ve bilgisayara ihtiyacımız var. Lütfen bilgisayarını kullanabilir miyiz? Yani buna izin verebilir misin? Aa, tabii ki buyur. Benim zaten pek de işim yoktu. Demek kitap yazıyorsun. Ne konularda yazıyorsun? Ee, neyse ben seni rahat bırakayım dedi. <laughs> Çöpü de aldı gitti kadın ya. Aa, kitabımızdan para geldi. Süper. Yapacaksın kız bu işi sen. Vallahi olacak gibi.
Nanji. Huh.
Buradan da bir tane kitap yazıp çıkarsak çok iyi olacak. Hem temizlik paramızı alacağız. Hem de kitabımızı yazdıktan sonra kitabın parasını alacağız. Evet. Bir taşla iki kuş. Süpersin Rain. Evet, şunu birazcık hızlandırayım. Hızlıca bir kitap yazabilir bence. Şu anda kendisini gayet iyi hissediyor zaten. Evet, bitmek üzere. Ay. Ne oldu? Ha, kız geldi yine başına konuşmaya. Bitmedi mi hala kitabın? Ne kadar uzun sürdü. Evet, biraz ilham geldi ve biraz da birikmiş olan şeyler var.
Budapai Glory.
Kovdun mu sen onu? Başımdan git falan mı dedin kıza? Hem bilgisayarını kullanıp hem bunu mu yaptın?
Jabo, Halai.
Evet, neyse. Şimdi parasını da ödüyor. Ve buradan da maaşını aldı.
Russia.
Şöyle beş yüz simoleon çünkü bu ev küçüktü. Ondan sonra şimdi artık eve gidebilir. Yine çok yorgun bir şekilde. <laughs> Rain her temizlik sonrasında evden çıkışı bu şekilde oluyor. <laughs> Çok yoruluyor. Ama güzel paralar kazanıyor.
Mayra bugün başı çok ağrıdığı için, e, Bree'yi okula bırakıyor. Diyor ki alışabilirsin tatlım yani diyor ve çok umursamadan onu okula bırakıyor. Neyse okul çıkışında da servis onu eve bırakıyor ve Fiona onunla bugünlük ilgileniyor. İşte yani bazen Fiona bakacak, bazen, e, Mayra'ya bırakacağız çocuğu. <laughs> Fiona kendisine bir kahve yaparken ona da bir tane içecek verdi. Fakat çok kirli. O da ne? Aa, Austin gelmiş. Evet. Hmm. Austin Rain'i gittiği temizlik evlerinde takip ederek yaşadığı yeri bulmuş. Ve bugün Austin birazcık yine sorun çıkartacak. Evet, Bree şu an babasını gördüğü için çok mutlu. Ve Bree çok bakımsız ve kirli gördü. Çocuğu senden alacağım dedi şimdi. Diyecek yani. <laughs> Daha gelmedi. Ee, işte buraya geldiği zaman maalesef ki Rain'i kötü bir sürpriz bekliyor olacak. Hadi babandan bir temizlenme isteği,
Hippotow Felinis.
isteğinde bulun. Hadi.
Sagar. Gishaw. Tribnafenis.
Sakin ol Bree. Eh, endişelenecek hiçbir şey yok. Tamam mı? Ben buradayım. Merak etmene gerek yok hiç falan diye böyle. Barbara onunla birazcık ilgileniyor ve diyor ki senin burada ne işin var?
Finalibo.
Rain gelmeden buradan gitsen iyi olur.
Bane.
Seni gördüğüne hiç hoş karşılamayacaktır. Hiç mutlu olmayacak seni gördüğüne falan desin.
Yaravalansiv. Bobbin. Pandoli Usinek.
Evet. Şimdi Rain'in buraya gelmesi. Rain nerede kaldın kız? Gel bakalım buraya.
Uh-huh.
Aa, şimdi boşanmayla ilgili, yani çocuğun velayetiyle ilgili bir şeyler bulmaya çalışıyorum. Ama ilk önce gelsin ve şey desin. Senin burada ne işin var? Burada ne arıyorsun? Beni nasıl buldun falan diye böyle bir yükselsin. Ondan sonra da şey konuşuruz. Azıcık kavga etsinler. Çocuğun velayetini konuşuruz. Austin desin ki ben çocuğun velayetini almak istiyorum. Çocuğumu benden kaçırdın falan desin. Bu yüzden mahkemeye başvuracağım desin. Ama önce birazcık şöyle güzel bir kavga edelim. Defol git buradan Austin falan desin. <laughs> Ay hadi Rain, ben burada elli tane kurgu yaptım. Gel buraya çabuk.
Heh, geldi. Austin, senin burada ne işin var? Beni nasıl buldun? Hah. Evet, temizliğe gidiyormuşsun. Yani çocuğunu bile temizleyemeyen bir kadınken nasıl evleri temizliyor olabilirsin ki? Bu seni hiç ilgilendirmez, tamam mı? Demek bunu da öğrendin. Evet, seninle ilgili çok daha fazla şey öğrendim. Ah, bugün neden buradasın? Neden geldin? Dur şunu kontrol altına alayım. <laughs> E, desin ki çocuğumu benden kaçırdın. Ben mahkemeye başvuracağım ve e, onu alacağım senden.
Mogna!
Evet, çocuğumu benden kaçırdığın için seni şikayet edeceğim. Ayrıca bana göstermemekle de ilgili.
Biba.
Çocuğun velayetini senden alacağım Rain. Zaten ona iyi bakamıyorsun. Şu haline bak çocuğun, yaşadığı yere bak. Evet, tamam tatlım.
Temple.
Bir şey yok Bree'cim. Her şey yolunda.
Oh, Filpa Nimino.
Tamam, halledeceğiz. Merak etme.
Oi, Toma.
Evet, işte işler birazcık karışıyor. Ve Rain dedi ki senin gibi alkolik bir adama hiçbir mahkeme çocuğun velayetini vermez. Öncelikle bu durumunu düzeltmen gerek falan dedi. Aynen, bakalım gelecek bölümde neler yaşanacak. O zaman burada bu bölüme veda ediyoruz demektir. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Gamezede ile kalın.